Aç kapıyı polis!
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İstanbul, Ordu ve Şanlıurfa'da narkotik birimlerinin düzenlediği operasyonlarda yedi zehir tacirinin yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün düzenlediği operasyonda iki yüz iki kilo muhtelif içerikte uyuşturucu madde ele geçirildiğini belirterek iki şüphelinin yakalandığını, devam eden çalışmalarda iki şüphelinin daha yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya gözaltına alınan şüphelilerden üçünün tutuklandığını, biri hakkında ise adli kontrol kararı verildiğini bildirdi. Ordu İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün düzenlediği operasyonda iki yüz otuz iki kilo skunk maddesiyle on kilo toz esrar ele geçirildiğini kaydeden Bakan Yerlikaya, operasyonda bir şüpheli şahsın yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün düzenlediği operasyonda ise yüz altmış beş kilo skunk maddesi ele geçirildiğini belirterek operasyonda iki şüpheli şahsın yakalandığını kaydetti. Bakan Yerlikaya, operasyonları düzenleyen polislerimizi tebrik ediyorum. Gençlerimizi ve vatandaşlarımızı zehirleyenlere göz açtırmayacağız. Uyuşturucuyla mücadelemiz azim ve kararlılıkla devam edecek ifadelerini kullandı.
Aç kapıyı polis! Aç kapıyı polis!